Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz, ben Aziz. Bugün sonunda oyuna o malumat eklendi. Skirk kadını eklendi oyuna. Bugün bunu alacağız ve buna wish atacağız. Umarım kazanacağım. Şu an kendi hesabımdayım. Yine izleyici wishleri de olacak. Ve şu anda aynı zamanda Kick'te canlı yayındayım. Siz de bu anlara, bu yayın olmasa bile bir sonraki yayınlarda anlık şahit olmak isterseniz Kick'lere gelebilirsiniz. Kick yayınlarına. Aynı zamanda bu videoya hype puanı atarsanız da bana destek vermiş olursunuz. En azından hype'da öne çıkarız. Varsa hype puanlarınız alırım. Teşekkürler. O zaman wish'e başlıyoruz arkadaşlar. Pitimi söyleyeyim. Pitimi söyleyeyim. O samimiyeti yakalayalım. Pitim 58. Rate up yok. Umarım Skirk'ı alırız. Son alırsak silahına gitmeyi düşünüyorum. Silahını da almak istiyorum. 68 ile başlayalım o zaman. Bir sıkıntı sorun yoksa. 68'e de gelmedi. Vay anasını ya. Var şey Dahliye gelsin bir tane. Dahliye şart bu arada, arkadaşlık kasıyorum. Atladım. Candace geldi. 78. Kaybetmek yok. 5 yıldız yandı. Aa! Mekanik çalıştı. Yine kaybetmiştim. Bu nasıl oluyor? Bunu neden yapıyorsun? Üzüldüm mü, sevindim mi bilmiyorum. Kazandım. Evet, mutluyum. Evet ama kanka dedi ki bir dakika lan, iki tane mi Skirk geldi acaba? Yok lan öyle. Lan öyle şey mi olur oğlum? Bekle az sesini açayım. Öyle şey mi olur lan, manyak mısın? İki tane Skirk bizi beğenmezler oğlum. Skirk bizi beğenmez. İki kere gelmez bize. Oğlum ben ama iki kere kaybetmiştim. Üçüncüyü kaybedince yanması lazımdı bu. Amına o kadar rezilim yani. Oh.
I am Skirk, disciple of Surtalogi, the Foul.
Oğlum heyecanı biraz azaldı ama he. Oh. En azından kanka ucundan döndü. Vallahi ucundan döndü hocam. Ben çok korktum bir an. Yine kaybetmişim ya. Yine kaybetmişim. Şimdi bu mekanik yandı ya. Sıfırlandık mı şansımız? Hadi silah. Oğlum bu oyunu bozdun diyorsun. YBS diyor ki tüm yayıncılar kaybetti. Skirk'e sen belki bozarsın. Oğlum ben de kaybettim. Ben de oyun dedik hadi. Hadi al, görmüyorum. Al hadi.
Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Aykut Elmas Vine'ı gibi oldum ya hadi. Asıl önemli olan şimdi burası. Silah almamız lazım. Burada pitimi hatırlamıyorum. Piti kim kanka? <laughs> Piti ne amına küfür gibi. 14 pitiyim burada. 24.
Bu arada size ufak bir duyuru. Sponsorum Hesap.com.tr'den uygun fiyatlı kristal ve welkin alabilirsiniz. Aşağıda verdiğim linki ziyaret ederek siteye kaydolabilir ve satın alımlarınızı yapabilirsiniz. Bu arada daha önce hiç satın alım yapmadıysanız bonus kristaller de geliyor.
Hadi. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Fotomontaj mı bu? Dahliye olmadı la. Dalyam yok. Aa evet, dur onu, oraya geri döneriz. Ama önce buradan bir Skirk silahını alalım.
Aman okey. Aa, sen kimsin ya? Ben ne yapayım şimdi bunu ya? Lan. O zaman diyor ki oyun Shenhe'yi de al. İyi hadi bir de erken piti yalnız zorlayacağız silah. Yapacak bir şey yok. Erken geldi. 10. Ya, bir daha yok. 20. Çok 5 yıldız gibi başlıyorsun. Düzgün devam et. Var mı? Bir onluk daha çıkartırız herhalde ya. 8 burada var. Mailden de bayağıdır almadım maillerde. Uf. Neyse gidene kadar silahını alıyoruz. Sıkıntı yok da. Dahliye da lazım bize. Hay Allah ya neyse. Hadi kaç? 30 mu? 40 mu? 40 değildir, 30'dur ya. Cırt ya. Silah alamadık lan. Üzdü biraz. Wish bitti. He, oğlum çok kötü bir senaryo yaşayabilirmişiz az daha. Vallahi çok kötü bir senaryo yaşayabilirmişiz. En azından takıma direkt skirk eklendi. Hadi para bas Aziz diyor ya. Arkadaşlar ben belki yine kendi hesabımı ilerleyen dakikalarda tekrar koyarım. Şu anlık izleyici wishlerine geçiyoruz. Şimdi belli olmaz. Para falan at diye gazlıyorlar chatten. Atmayacak gibiyim ama hiç belli olmaz. O zaman başlıyoruz izleyici wishlerine. Şimdi arkadaşlar ilk defa farklı bir şey yapıyoruz. Discord'da konuşurken wish atacağız. Aydaki balinanın hesabındayız. Daha önce de atmıştık. Şimdi bizden ne istediğini söylersen onu şey yaparız. İzleyiciler de duymuş olur hem.
Skirk alacağım. Şey yok, piti yok, rate up da yok. Silahını da istiyorum.
Tamam. Piti.
Kalırsa C1'e.
Okey. Önce skirk.
Aynen. Önce Skirk'e.
Sonra silah.
Aynen. Seçmedim ama.
Tamam seçtim şimdi. Sonra C1'e devam.
Aynen C1, C2 nereye giderse.
Hadi gidene kadar. Okey.
Aynen.
O zaman 0 piti başlıyorum.
En son sen Escoffier alma demiştin.
Ha. Escoffier alma demiştim mi?
Ya C1'ini alma demiştin.
Ha.
C1 aldım. Garanti gitti.
Ha Escoffier C1 mi şu an?
Aynen.
Daha güçlü olur en azından. Tamam. Garanti olmasın ama.
Adalya geldi.
Dahlia geldi. Evet bu güzel oldu. 20. Ama bak. Geç gelmesin ya.
Umarım.
30.
Kazanırız umarım.
Umarım. Yine bir Dahlia daha. 40. Dahlia'nın kalkanı da çok iyi değil diyorlar. 40 da tamam.
Bu hızlanması iyi ya.
50'yi mi atayım? 50. Evet, saldırı hızı için evet iyiymiş. 50. Bu dakikadan sonra artık kaybedemeyiz zaten. Kaybedeceksek başta kaybedecektik. 60.
O kendisi de olur.
Oha ya.
Kazanmamız <laughs> lazım ya.
Evet. 70. Yaptı yapacağını.
80'i mi atıyoruz ya? Ben umarım yanlış saymışımdır. Ay, çok şey oldum.
Hadi ya.
Chat'te kötü bir şey okumak istemiyorum. Hayır. Chat çok manipüle ediyor beni. Oh.
I am Skirk, disciple of
Oh, geç ama
Ah geldi, geldi.
Serpent the Fell.
üzmedi. Yani lose olsaydı üzerdi.
You've proven your strength to me along your journey.
Güzel.
Ya kazanıyorum ya ben bunda kazanıyorum.
Sende bir şans var ya.
Evet, iyi silahı da kazanalım. Yeter şimdi.
Ya onu ben kendime yapamadım. Sana gelirse var ya, ben daha şanssız olduğumu anlayacağım ama hala.
Yani hiç sevmiyorum ya. Umarım gelmez.
Oo, burada da pit yok. Okey. 10. Ha, bu silah yok sende. Kazuha'nın silahı var mı peki sende?
Yok.
Tamam, bu silahı mesela Kazuha'yı verebilirsin.
Demirciden ritüelini kullanıyorum. Daha mı iyi demircidekinden?
Ya en azından enerji yüklemesi çözüyor biraz daha. Bence bir tık daha iyi. Ki Kazuha'ya bence enerji yüklemesi lazım. 20.
Burada şu katalizörü istiyordum.
Katalizör alırsın ya. Iansan mı çıktı lan banner'dan, ne alaka?
A, bende yoktu.
Evet işte onu sorguladım. Yeni yazdı. Şey, bunları çevireyim mi şeylere? Yoksa direkt kristale mi geçelim? 5 tane.
Kristale geçebiliriz. Her şeyi harcayacağız zaten.
O zaman bunu harcayayım. 25 tane yıldız bilmem ne şeyi.
Tamam.
Tamam. Heh. Ya ben Skirk'ten sonra biraz rahatladım aslında ya. Silah banner'ından çok korkmuyorum. Silahta genelde şanslı oluyoruz. Onu da demesem iyiydi ya. Bak yine geçe kaldı ya.
Geçe kaldı kazanalım.
Evet. Saymadım da bak. Kaç oldu? 60 mı attık yine ya? Uğraştırma.
A, geldi silah.
<laughs> Geldi mi? <laughs> Nasıl, benden önce mi görüyorum <laughs> şu an?
<chuckles> Yok.
Bana gelmedi. Bana öyle bilgi gelmedi daha.
<laughs> 4 yıldız olan istediğim silah geldi.
Ha, <laughs> 4 yıldız. Ben de diyorum nasıl yani? Ay çok gergin. Ay ulan oğlum sen nereden geldin ya? Ben geldim yine. Ben geldiysem vardır bir işaret. Ay uuu. Aha.
A, işte.
Güzel.
Ya ben sana güveniyordum. Ben başından beri güveniyorum.
Ben sana inanıyorum.
<laughs> Bana güven şey gibi. Herhangi bir güvencen var mı?
Tamam, C1'e gidebiliriz.
Okey, umarım C1'i de alırız. C1 de güzel galiba bu arada.
İnşallah gelir. Fena değil.
10. Ama bir de erken görsek tam kaybetmiyoruz. Allah razı olsun da hani erken de bir gösteri ver be. 20.
Keşke.
30.
40. Yaptı yapacağını ya. Dedi ki ben Miyo'yum. 50. Aa, 2 Dahlia geldi lan. 60. Demek öyle. 70.
C1 olsun yeter.
Zaten sadece C1 olacak gibi gözüküyor. Olursa o da. Ama olsun.
Olursa lütfen.
80. Hadi. Hadi sen Skirk'sün. Yolda değiştirdim bu arada ben onu. Skirk değildi, Skirk yaptım.
Ya işte.
Oh. Yük kalktı. C1 oldu. Hayırlı olsun. <laughs> Büyücü diyor abi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yolda değişti.
<chuckles> Yolda değişti.
Devam edelim mi peki? Biraz daha kristalim var.
Edelim. En kötü kaybedersek Mavuika C2 alacağım zaten.
Ha, mantıklı. Mavuika C2 de bayağı. Buradaki şey 13 tane var. Hatta önce bundan şey yapalım. 10. 10 değil de küsuratı var. 20. 30. Sen bayağıdır win alıyorsun ama galiba. Gerçi sen Tignari'ye ben kaybettim bir kere.
Evet.
Ama yine o bile iyi yani. 40 oldu galiba.
5 yıldızı daha göreyim yeter ya.
Ya bu yama içinde görür de bu 5 yıldızlı mı değil. Görmedi ya. Çok geçe kaldı bu arada hep.
Hepsi geç kaldı ama kazandık ya.
Yani.
Bence gene win'di.
Tabii tabii ben de öyle düşünüyorum. Yani. Okey. Dahliye gelmiş. Skirk de gelmemiş.
Teşekkür ederim. A, evet.
<laughs> Ayarlıydı ama. Öyle değil tabii.
I'll only demonstrate.
Ama güzel silahın da var. Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Aynen, aynen.
Evet, şimdi chatten YBS'nin hesabındayız. Şimdi senden ne istediğini duyabiliriz. İzleyicilere de gitsin.
Şimdi bizim 4 tane pitimiz var.
Oo, çokmuş.
Şu an ilk önce bayağı çok aga. Rate up yok. Skirk istiyorum.
Şaşmaz. Hı hı.
Kalırsa da silahını istiyorum yani.
Kalsın ya şu kadar. Bu kaç tane bir şey yapıyor ya? 21.000.
Vallahi bayağı var.
136 bu kalacak da germesin. Tamam, okey. Kalırsa silahına.
Aynen.
Okey, o zaman başlıyorum.
Bismillah.
Hadi bismillah. Piti 4 dedin. Evet. Silahta piti var mı? Orada da 3.
Hiçbir fikrim yok ona.
3 3'müş orada. Dur, bir totem var aklımda. Silah bir tane atıyorum.
Orası da 4 artık. Oha, 4 yıldız geldi ha. Ama kurban yayı. Tamam, 4'e 4. 14. Skirk'e başladım. Candles. Ama Dahlia olsun bir de. 24. 34. 44. Bu oyuna Dahlia diye bir karakter eklenmiş tane.
Eyvah kafir.
54. Hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakın chatte kötü şeyler okuma bu arada. Görürsen falan.
Kapadım chat'i. <chuckles>
<laughs> Ben bakmıyorum chatte kötü bir şeyler görünce. Dahlia geldi bu arada. 64. Chatten kötü bir şey gördüm ya. Hayır. 74 oldu galiba. Bak yine geçe kaldı ya.
Kazanacağız, kazanacağız.
Kazanmak zorundayız artık. 84 galiba.
Oha!
Vallahi bilmiyorum. Bunda gelecek ama. Hadi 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 hadi. Skirk skor skor skor. Bugün kaybetmek yok. Candles.
86.
I am Skirk, disciple of Surtalogi, the Foul. You've proven your strength to me along your journey and earned the right to speak to me as an equal. Now, let me witness how your fate unfolds.
Oğlum 89'da geldi.
89'da mı geldi? Yanlış saymışızdır bu arada ya.
<laughs>
Bence 79'dur. 89 değil de. Aa, bir Dahlia daha. Yok be. 89 olsa duramazsın ya.
Silah silah.
En azından 1000 ya. Bir de silah da kazanalım. Silahta da pitimizi 4 yaptım demin. 14. 24. 34. Aha erken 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 erken.
Aha!
Erken bir 5 yıldızlı yandı.
Miho'yu cezalandırıyor muyuz?
Yoksa daha bugün değilmiş. Ama erken geldi, öyle düşün.
Allah.
Ne yapalım? Devam edebiliriz istersen.
Devam et aga bas.
Şeyin var yani, o parıltın var. Boşa gitmesin.
Devam devam.
Okey. 10.
Aha! Lan ne oluyor oğlum? Spoiler verdim yanlışlıkla sana. Discord'dan ekran veremiyorum ya. Of.
Oğlum. Aziz.
Ya.
Aziz sana Belki abonelik alacağım oğlum sana.
Biliyoruz oğlum. Biliyoruz oğlum. Biz de şeyiz yani biraz.
Biz de deriniz.
Ya. Bay Beste gir benim ESR cipere bir şat diyor. Ya. ESR oynamıyorum kardeşim benim. Bu arada iki gelir mi diyorum. Çaktırmadan o tarafa da şey yapıyorum da oyunda umursamıyorum şimdi bir de. Ha bu arada bu Zipos da yeni gelmiş sana. Bak bu kazual silah yoksa. Güzel.
R4 demir kılıcım var.
Ya boş ver. Lan. Neyse.
Aga Allah razı olsun.
Sana da hayırlı olsun. Allah senden de razı olsun. Bana içerik çıkarttın. Ama gerildim yani burada ben de. Sen de öylesin büyük ihtimalle.
Herkese kazandırdım. Bana kazandırmazsan söverim.
Ben kendime kazandırmış saymıyorum. Onu bir bil.
Ben bilmem. Bana kazandıracağım.
Evet şimdi KX'in hesabındayız. Yine DC'den devam. Şimdi bize isteklerini, pitini hatırlıyorsan onu da söyleyebilirsin bu arada.
Karakteriyle silah bitisi 30.
İkisi de mi 30?
Rate up. Yani ikisi de 30. Rate up yok. Önce skirk sonra silah.
Tamam. Önce skirk sonra silah. Piti falan şey yapma.
Aynen.
Kons gitme var mı?
Yok ya. Kalırsa belki bir 30 falan atarım.
Ha. Şov yaparsa öyle düşünürsün diyorsun.
Ama kalacağını zannetmiyorum ya.
Öyle de demeyelim de şimdi. Rate up yok değil mi ikisinde de?
Yok, ikisinde de yok.
Tamam. O zaman başlıyorum.
Açtım.
40. Ben bir de spoiler vermemeye çalışıyorum. Dediğim gibi Discord'da ekran veremediğim için arkadaşlar 5 yıldız gelirse çok rap vermeyeceğim. Zaten siz ekranda görüyorsunuz. 50. Ama Dahlia gelsin. <laughs> 60.
Yok.
Yine mi geç be? Yine mi geç ya? 70. Dahlia geldi. 80. Yani artık buna spoiler vermem...
Gerildim.
Lan bu nasıl oldu?
Aa.
Bu mümkün mü? Sen hiç 3 kere üst üste falan kaybettin mi?
Vallahi hatırlamıyorum ki ben bayağıdan beri bir şey atmıyorum. En son Escoffier aldım. Rate up vardı.
Aa. Allah Allah. Aleykümselam Gora. Ya oğlum bugün neyden böyle? Ya güzel tamam böyle devam etsin de. Aa!
I am Skirk, disciple of Surtalogi,
Dur ilk defa çıktı değil mi Skirk? Ben niye şaşırdım oğlum, ikinci çıktı.
Evet. Evet.
the Foul.
<laughs> Beni de korkuttun.
You've proven your strength to me along your journey and earned the right to speak to me as an equal.
Oğlum ben ikinci çıktı sandım. <laughs> Mal mıyım oğlum? Alo B12 gel geri.
Now, let me.
Oo, rahatladım ya.
<laughs> Değil misin? Hayır ben skirk şey oldu. Ampul yandı ya, ışık değişti ya. Dedim Skirk'ü gördük, ikinci skirk gibi mantığıma geldi. Of. Bir dakika ben bunu bir araştıracağım yalnız. Bu araştırılsın. <laughs> Bu niye böyle oldu? Güzel güzel ama güzel oldu bu. Aynen aynen.
Şimdi silahı.
Şimdi silah. Okey. 30'du 40.
50. Bunda şimdi yanacak. Yanmadı. Bir şey de bil be. Yine burada da mı zorlama?
Oh.
<laughs>
Altımıza sıçmadık. Güzel.
İyi oldu bu.
Güzel güzel. Şimdi de 30 wish C1'e deneyelim. Ama okey.
31 31 C 31 dedim ya.
Aynen.
31 C1, okey.
30 wish aynen. Bir şov yaparsa yapsın.
10 20 30. Bugün erken göremeyeceğiz ya galiba. Olmadı.
Neyse ya. En azından kazandım.
Yani en azından win.
I got a new letter from an informant.
Wish spot'u önemli bir noktada.
Looks like the situation has changed again.
Buraya da gelmiş tahliye.
<laughs> Her hesapta Dahlia geliyor. Ha. Skirk diye ayarlıyorsunuz orayı. Hiç kimseye Skirk gelmiyor oraya. <laughs> Yarıyor beni ya. Dur bakayım, koyayım oraya.
I'll only demonstrate this.
Okey. Güzel, hayırlı olsun, güle güle kullan.
Evet, teşekkür ederim.
Hoppa, taktım.
Hadi kaçtım ben hadi.
Gerisi sende. Eyvallah. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet, şimdi Braveheart'ın hesabındayız. Kendisi şu an sese gelemiyor. O da Skirk alıp sadece salacakmış. Ekstra bir de bunları harcamayacağız. Onları kullanacakmış. 50 pitisi var. Daha önce Escoffier almış. Rate up yok. Gülmeyeyim. Komik bir şey geldi aklıma da işte 60. Gelmedi 60'ta. Candice. Tamam. Dahlia gelsin. 70. 70'te de gelmedi. Ama Dahlia geldi. Güzel. Dahlia geldi. 80. Hadi artık. Aa, ne oluyor? Aa, <laughs> bu nasıl oldu? Yine mi bu olay? Aa, Skirk'ü kazandın. <laughs> İlk defa. Allah Allah, sen işe bak.
I am Skirk, disciple of Surtalogi, Foul.
<laughs> Yine kaybettim.
You've proven your strength to me along your journey and earned the right to speak to me as an equal.
Arkadaşlar tamam bir kandırmayayım. Chat'le biraz ona güldük.
Now, let me witness how your fate unfolds.
Zaten 3 kere kaybetmiş daha önce. Oyun diyor yani 4. de vereceğim. Ben dedim ama parıltı gelirse dedim. <laughs> Oyunculuk kazanacaksın dedim her türlü yani. Yapacak bir şey yok. Ben yine kaybettim aslında. <laughs> Yani yine kaybettim. O şekilde. Evet, salalım mı? Ne yapalım?
Salla kalanı silah ya da skirk mi atsak? Bilemem. Silahta kaç pitim var? Silahta piti varsa bence biraz silaha da gidilebilir ya. Silah piti gözükmüyor. Skirk'e mi at? Piti olsun. Okey. Okey. Tamam. Skirk de güzel. Silah da güzel. Kurt dişi var. Kurt dişi gitmiyor diyorlar ama ben bilmiyorum. Yine bir şey yorum yapmayayım. Gider gider. Tamam o zaman. Skirk'e atıyorum. Gittiririz. Tamam. Skirk'e atıyorum. Yani hepsini mi atayım? Zaten bir onlu bir onlu atabiliyoruz galiba. 10. Piti oldu. Aa, şanlik alacağım diyordum. Bu ne alaka kanka? Buradan geldi. <laughs> İyi oldu. Bir onlu daha marketten. Okey. Kaç eksik? 7. Bir dakika. Şunu çevireyim madem o zaman. Bir onlu daha. Tamam, zaten marketten harcama hakkı verdi sana orada oyun. Bir tanesi için. Okey. Hadi bakalım. 20. Ne oldu? Ve Candles geldi. Ah, ne diyelim. En azından Dahlia da kazandın galiba. Dahlia. Evet, Dahlia da kazandın. Evet, güzel. Dahlia ve Skirk. Hepsini harca dur. Hepsini harcayayım mı?
Tea parties are a must for the well.
Ne hepsini harcayayım ya? Markete boşalt. 30 galiba. Bugün ama erken görürsek kanka banlanacakmışız herhalde. Öyle bir bilgi geldi. 40. Hadi gel. Zorladı.
<sighs> Being too popular can be such a hassle.
Neyse. En azından daha kötü olabilirdi ya.
Who knew the people would adore me so much?
Daha kötü ne olabilirdi bilmiyorum. Evet, video izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Siz de bu anlara canlı bir şekilde şahit olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten Kick'e gelebilirsiniz. Kick.com/azizgaming35. Aynı zamanda sponsorum hesap.com.tr'den de uygun fiyatlı bir şekilde Welkin'dir, kristaldir vesaire alabilirsiniz. Almak isterseniz haberiniz olsun. Biraz daha uyguna geliyor oyun içerisinden. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve bay bay.